Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde içli kete yapacağım. Kars ketesi. Sana yağından koymuyorum yağı. Onda su karışık. Pat pat ediyor, güzel olmuyor. Şimdi tarış yağı almışım. Ondan yapacağım. Biraz da zeytinyağı koyacağım. O kadar yapacağım işte. Bismillahirrahmanirrahim.
Geçen sefer ilk başladığımız zaman posof ketesi yapmıştık.
O posof ketesiydi. Bu da Kars ketesi. Şimdi biraz da zeytinyağı koyuyorum.
Unumuz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Malzemeler neler?
Malzemeler un, yağ, tarış yağı, zeytinyağı, un, tuz karışmaz buna. Hamuruna tuz katarız. Hamura tuz katarım. Az katak zeytinyağını donsun. Donmasa güzel olmaz.
Tatlı menümüz çok fazla yok. En yakın zamanda tatlı da gelecek.
Yarın şey yaparım, kurabiye.
Çok
Şimdi altını yakıyorum. Burada da hoşafımız var. Şimdi hoşaf da koydum.
Bakalım. İçine de bakalım.
Hoşafımız var. Burada da yağımız eriyecek, iç kavuracağım.
Kusura bakmayın sesler yüzünden.
Lütfen yorum yaparken de düzgün yorum yapın. Bazen iyi yorumlar gelmedi bana.
Bir arkadaşımız çok kötü bir yorum atmış. Yani biz onu değerlendireceğiz ama bence yalan attığını düşünüyoruz biz.
Öyle yorum, güzel yorumlar yapsınlar. Düzgün yorum yapsınlar.
Evet, o kadar emek var yani.
Ben öyle yorumlar istemiyorum. Yorum yaparken düzgün yorum yapsınlar. Yani sahte yorumları istemiyorum.
Herkesin kendi yapış şekli vardır.
Benim yemek tarzım öyledir. Öyle böyle yapıyorum yemek tarzımda. Başkalarının yemek tarzına da saygı duyarım. Benim yemek tarzıma da saygı duysunlar yani.
Evet, bizim yemek şeklimiz böyle.
Ben böyle yapıyorum.
Herkesin farklı. Yapamadım diyor. Bizi suçluyor. Yani bizi suçlamak yani saçma gelir.
Ben annemden babamdan böyle görmüşüm. Annem böyle yapıyordu. Ben annemden böyle gördüm. Kayınvalidemden böyle gördüm. Ben böyle yapıyorum.
Karşıdaki kişiyi düşünerek onun yerine kendinizi koyarak da düşünün yani.
Yani hiç kimse kimseyi rencide etmeye hakkı yok.
Ben öyle yorumlar istemiyorum. Düzgün yorum yapacaksa yapsınlar.
Tabii herkesin düşüncesi bizim için çok önemli ama yani nasıl desem kendisini anneannemin yerine koysun, o zaman şey yapsın, yani yorumunu ona göre yapsın. Herkesin bir yapış şekli var yani.
Benim yapış şeklim böyledir. Ben böyle gördüm, böyle yapıyorum. Herkesin yemek yapmasına da saygı duyarım.
Güzel güzel yorumları da değerlendiriyoruz. Şimdi biz bir durduralım, ondan sonra geri devam ederiz.
Unu verirken.
Evet, şimdi.
Şimdi unumuzu veriyoruz.
Bu arada güzel yorumlar yapanın ismini diğer videomuzda açıklayacağız, ismini söyleyeceğiz.
Mesela o yorum yazan adam yazmış ki hani yorum yaparken dikkatli olun, düzgün yorumlar yazın. Benim yapış tarzım böyledir. Ne yapalım, ben böyle gördüm annemden, babamdan, mesela yengelerimden, herkesten ben böyle görmüşüm, böyle yapıyorum. Tamam.
Evet, şimdi durduralım. Anneanne kavruldu mu?
Daha kavrulmadı kızım, biraz uzun sürer de şimdi kavuruyorum. Daha kavrulmadı.
Biz biraz konuşalım o zaman, oturalım.
Evet. Anladın mı? Ben fırınlarda ekmek pişiren bir kişiyim. Ben böyle elimin içinde açarım fırın hamuru, öyle ekmek pişiririm. Pişirmişim de şeyde görürsün. Nedir? YouTube'a atmışım, YouTube'da görürsün. Fırında ekmek pişirmişim. Ben fırınlarda ekmek pişiren bir bayanım. Sen kim oluyorsun da beni öyle terbiyesiz şey yazıyorsun?
Sen bu videoyu izliyorsan senin o yazdığın kelimeler çok ayıp yani.
Yorum. Ama bir kişi için diyelim, her kişi için değil, bir kişi yazmış bana yorumu.
Evet, bir kişi var.
Ben o kişiden çok şey yaptım, içlendim. Beni öyle yorum yapmasın. Ben çocuk değilim. Anladın mı? Ben çocuk değilim. Yazıklar olsun sana. Bana diyor ki yazıklar olsun sana diyor. Gerçekten sana yazıklar olsun. Anladın mı? Gerçekten sana yazıklar olsun. Bir de bana yuh diyorsun, yuh sana olsun. Ben daha canlı fotoğrafını da gizliyor. Tamam.
Evet, şimdi durduralım.
Hı hı.
Başladı. Evet, şimdi
Şimdi şekerini katacağım. Biraz da şekerle kavrulur. Bismillah.
bir tabak değil mi? Bir
Yok, hepsini katmayacağım. Çok tatlı olmaz.
yani 3 4 5 kaşık yeter değil mi?
Ay, azıcık bana kaldıracaktım, dur. Azıcık bana kaldırak ki ben şey yerim.
Evet.
Tatlı yemiyorum.
Evet, tatlı yemediği için.
Bu bana yeter. Şimdi şekerini karıştırıyorum. Ocağa koyayım. Biraz da şekerle kavrulur. Ondan sonra tamam olur. Bunu da tökek. Aha, tamam.
En yakın zamanda tripod.
Bu da hoşafımız.
Evet. Gördüğünüz gibi. Bu ne kadar daha kaynayacak yani olacak?
5 dakika, 5 dakika daha kavruldu mu tamamdır.
Peki yani bunu ilk
Ki şekeri içine alsın diye 5 dakika daha kavuracağım.
Peki ilk koyduğumuz zaman ne kadar yani bir saat 2 saat sürüyor mu?
Bu en yarım saat sürüyor veyahut 45 dakika sürüyor, öyle sürüyor. Hani yağını fazla edersen çabuk şey olur, kavrulur. Yağını az edersen çetin kavrulur.
Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi daha hamur yoğuracağız. Hamur yoğururken içeriye mi gideceğiz, çekeceğiz?
Burada yoğuracağım.
Tamam, burada yoğuracağız.
Mutfakta yoğuracağım.
Çok güzel gözüküyor. Yapmayı siz de unutmayın.
Beğenirseniz yapın, beğenmezse siz bilirsiniz.
Evet. Bir de kullandığınız malzemelerin ürünlerine de bakın. Yani tarihleri geçmiş olabilir. Ürünün markası şey olabilir yani. Kötü olabilir yani. Olmazsa da bizi şey yapmayın.
Yağımın markası budur. Bak tarış, zeytinyağı, bunları kattım.
Evet. Biz bunu kullandık.
Ben bunu kullanıyorum. Öbür yağlarda koydum, onlar ocakta pat pat ediyor. O yüzden ben ondan kullanmıyorum. Bundan kullanıyorum.
Sonra olmadığı zaman yani suçlayabiliyorsunuz. Herkes öyle yapıyor yani.
Sulu olmasın diye ben ondan yapıyorum. Güzel olmuyor. Ketemi de ondan yapacağım. Çünkü neden? Sana yağından yaparken keteyi sulu oluyor, böyle basık oluyor.
Evet, bakalım.
Güzel olmuyor.
İyice içine kadar gösterdik.
O yüzden ben bu yağdan yapıyorum.
Buradan da gösterelim. Şu tarafta yapalım değil mi?
Tamam, orada yap.
Burası daha şey. Burayı şimdi hazırlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Biraz şimdi dibini şey yaptırıp.
Evet. Bakalım. Şimdi bu ne olacak? Bu biraz bekleyecek mi?
O şimdi bekleyecek hamurunu yoğurana kadar. Bu soğuyacak hamurunu yoğurana kadar.
Şimdi biz hamur malzemelerini ayarlayana kadar durduralım.
Tamam. Bizim hamurunu yoğurmaya başlıyorum.
Evet, şimdi tanıtalım şeylerimizi.
Bismillah.
Burada süt var.
Burada sütümüz var. Göz kararı yapıyorum. Bizim hamurumuz çok.
Hamur, sıcak su. Burada maya herhalde değil mi bu?
Kabarmış mayamız var.
Kabarmış maya. Burada da hamur var.
O un hamur.
Ay hamur diyorum, un.
Un şey.
Evet. Böyle. Şimdi su kattı. Ana.
Suyunu döktüm.
Tabi burada sıcak suyumuz da var.
Şimdi bir bardak da yağ koyuyorum.
Evet, zeytinyağı.
Çiçek yağıdır, zeytinyağı değil, evet.
Ay çiçek yağı. Bazı kişiler zeytinyağı kullanıyor ya bazı şeyler.
Buna zeytinyağı istemez.
Bu da maya.
Bu da kabarmış mayamız. Mayayı bardağa döktüm. İçine bir kırma da şeker koydum. Şimdi mayamızı da katıyoruz. Bismillah. Bu da taşmış, bunu da döküyorum. Mayamız kabardığı için taşmış. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzunu da kattım. Şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz.
Hamuru yoğurduktan sonra ne yapacağız?
Hamuru yoğurdum mu azıcık bir yarım saat kadar mayalanacak. Ondan sonra yapma işlemine geçecek.
Biraz su katalım bence.
Tabii su katacağım canım, böyle olmaz. Şimdi hamur yoğurma işlemimiz bitti. Mayalamaya bırakacağım.
Evet, böyle.
Hamurumun yumuşaklığı da kulak memesinden hafif yumuşacık olacak. Hafif, fazla değil.
Evet. Şimdi mayalanmasını bekleyelim değil mi?
Kaşığı var mıydı? Kaşığı götürdünüz mü buradan? Yok değil mi yanında bunlar bir şey.
Anneanne şurada var.
Şimdi hamurumuz mayalandı. Şimdi bezeleri alacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Küçük top top yani değil mi?
Hı hı.
Şimdi
Bismillahirrahmanirrahim.
Ufak olmasın biraz daha.
Tek yufkadan olacak.
Ben tek yukadan yapacağım, bir yukadan değil. İki yukadan değil, tek yukadan yapacağım. İri alacağım küplerini, bezelerini iri alacağım. Ondan sonra tek yukadan yapacağım ketemizi. 5 tane alalım. Onu azıcık dursun. Bezeler bir 5 dakika, 2 dakika dursun.
Hı hı.
Ondan sonra açmaya başlarız.
Bunun hepsini yapacaksın değil mi?
Tabii hepsini yapacağım. Biz karabalıkta anca yeter bize.
Örteceğiz şimdi. Evet, örttük. Bunu biraz bekleteceğiz değil mi?
Ha, azıcık beklesin. Ondan sonra yapmaya açma.
Evet. Evet, devam ederiz.
Ha. Bezelerimiz şimdi biraz mayalandı. Şimdi açacağım.
Odadaki masada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi yufkaları açıyoruz değil mi anne?
Ha.
Anne hangi odada?
Git dedem baksın. Git burada durma. Hadi git dedem baksın.
Git bu bizim odada masada hadi şarja tak. Hadi. Şimdi yufkalarımızı açıyoruz. Ketemizi yapacak annem.
Üçlü kete. Bu Kars ketesi.
Kars ketesi.
Kars.
Kars ketesi yapıyor. Çok da güzel değil mi anne?
Hı. Ben işaret ediyorum da.
Şimdi ne yapıyoruz anne?
Yufkamızı açtık. Şimdi yağlayacağım. Bismillah.
Yufkamızı yağlıyor annem. Sahur için veya akşam yemeği için çok güzel.
Yanında salata.
Doyurucu, çay, salata, hoşaf.
Yanında ayran, salata. Şimdi bıçak yardımıyla kesiyorum.
Hoşafı da yaptı annem.
Hoşaf da yaptım tabii.
Akşamlığımıza.
Herkes yapamayabilir bunu. Öğrensin yapsın işte. Anne gibi kimse yapamaz bunu da yani iddia edebilirim. Kolay kolay görmedim ben hiç kimsenin bu keteyi yapabildiğini böyle. Ama yani bazıları şeyler diyor ama çok yanlış konuşuyor. Anne gibi kimse yapamaz hamur işi. Ben bile öyle diyorum. Bütün hamur işlerini güzel yapıyor annem. Bu keteyi biz yapamıyoruz. Kaç yıldır hamur işi yapıyorum ama bilmiyorum ben. İçini kavuramıyor. Herkes yapamaz iç kavurmak da kolay bir şey değil. İçine mi koyacağız iç şimdi?
Ha, şimdi bunun içine koyacağım. İçimizi getirip.
Eskiden köylerde başka çeşit yapıyordular değil mi anne içli kete? Şimdi daha güzel.
Evet.
Kars ketesi daha güzel. İşte içimizde kocaman yapmışsın anne. Dolu bir tepsi.
Şimdi mantikimi büzüyorum bunu. Pişirmeye başlayalım. Hemen bir 3 tane 4 tane yapayım, hemen pişirelim.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi
İkinci yufkamızı yağlayacak annem.
ikinci ketemizi yağlayacağım. Bunun yağı bol olacak ki güzel olur. Bol olmasa güzel olmaz. Sana yağından güzel olmaz, yayla yağından güzel olmaz. Onlardan basık olur çünkü onlara su karışıktır, güzel olmaz. Bunlar su karışık değil. Bunlar çok güzel oluyor, bunların ketesi.
Bıçakla kesmek daha güzel değil mi anne?
Hı. Şimdi birinin içine dolduracağım, yağlanmış.
Diziyorsun değil mi anne?
Düzüyorum tabii içine.
İçler dökülmesin diye mi böyle kat kat oluyor anne?
Tabii kat kat olur bu.
Olmazsa açılır değil mi? Dağılır alttan.
Tabii.
Tek yufkadan olursa.
Böyle üst üste koyacağım ki hani keteyi açtın mı şey olmasın, dağılmasın.
Dağılmaz.
İnceleniyor kete ahırı, bu da dağılmasın diye.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz anne?
Şimdi kete işlemimiz bitti. Abone olmayı da unutmayın, beğenmeyi de unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar olsun.
İşte içli ketemiz hazır.
İçli ketemiz bitti.
İşte ketelerimiz pişti. Herkese afiyet olsun.